Hepinize merhaba arkadaşlar. Exit'e hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün tercih serimizde mühendislik için en iyi özel üniversiteleri sizler için derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip zildirimlerinizi açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. <laughs> Çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçeceğim. E, videoda şöyle şimdi hemen söyleyeyim, yine bir sıralamamız yok videoda. Bunları söyleyeyim, sonra yoruma geliyorsunuz. Biz de ufak da üzüyor böyle değişik hiç anlamsız yorumlar. Bunu söyleyeyim, herhangi bir sıralama yok. Kendimizin baktığı, zaten çok da itirazlı bir durumun olmadığı, belki hani yine gelecektir buraya, keşke beşinci şunu söyleseydiniz, dördüncü bunu söyleseydiniz ama bizim duyduğumuz, okuduğumuz, kendi yayınladıkları dergilerden gördüğümüz, yaptıkları, biraz araştırdığımız, gördüklerimiz üzerine size kısa bir sohbet yapmak istiyoruz. Hemen geçelim. İlk mühendislikte söyleyeceğimiz Koç Üniversitesi.
<laughs> Yalnız bu arada e, tabii ki de siz bizim şu anda tercihlerimiz, e, tercih serilerimizi izliyoruz.
Yine.
E, şimdi baktığımız zaman da neredeyse aşağı yukarı aynı üniversiteleri söylediğimizden farkındayız. Ne yapalım? En iyilerini onlar yapmış. Biz ne yapalım?
Ya evet, bil, yani bunlar bilinsin.
<laughs>
Bu listeye girmek için yarışılsın, mücadele edilsin.
Evet.
Global seviyeye çıkmak lazım. İşte kendi aramızda daha yarışamıyoruz. Global seviyeye çıkmak lazım. Yani burada en büyük sorunumuz aslında bu. Yani birazcık da yarışabilir her iş alanda. Hiç, hiçbir alanda yarışır seviyede değiliz. Yani buralara yatırımlar gelmesi lazım. Üniversiteler artık şeye, ticarethaneye döndü. Biz bunları vurgulamamız lazım. Bu iyi yapanları neden iyi yapıyor? Mesela Koç Üniversitesi neden iyi yapıyor? iki yüz on bir milyon T L yatırım bütçesi ayırmış mühendislik bölümüne. Yapay zekaya yatırım yapıyor. Ve geleceğin e, işi yapay zeka olacak. Yapay zeka ve arttırılmış gerçeklik. Bunlar ciddi e, mühendislik deha işleri. E, geleceğin de sahipleri diyeyim bunlar. Geleceğin sahipleri. Gelecek buradan dönecek. Onun üzerine uygulama ve araştırma merkezi açmışlar. Bu.
Evet, İş Bankası işbirliğiyle Yapay Zeka Uygulama ve Araştırma Merkezi açtılar.
Evet. Birçok ödül, birçok patentleri var. Yani buraya yatırımlar yapılıyor. Harcanan rakam çok ciddi. E, elbette orada ilk mesela söyleyeceğim. Şimdi Koç geliyor. İlk aklıma Koç söyleyeceğim. Bir diğer sıralamalarda yapıyorsa Koç'tur. Yani gidip de köhne bir yerde bir binayı tutup üniversite yapıp ben buradan şey yapıyorum, uçuyoruz, kaçıyoruz deyip öğrencilere sahte görünen işler yapanları mümkün olduğunca deşifre etmek lazım. Zaten bunu kötü üniversitelerde deşifre ettik. Burada da iyileri de desteklememiz. Kim iyiyse zaten sıralama çok değişmiyor. Biri giriyor. İşte Bilkent var. E, Türkiye Odalar Borsalar Birliği buralara giriyor. Yani sağlık alanında giriyor. E, burada giriyor.
Hukukta giriyor.
Hukukta giriyor. E demek ki burada yatırımlar yapılıyor. Burada eğitime önem veriliyor. Yoksa top belki dersin ki sadece ticari alanda iyidir. Yani ticaret alanında iyidir de.
Ya da ekonomi alanında yine.
Ekonomi yani. Ticaret, ekonomi, onu demek istiyorum.
Evet.
Ticaret ve ekonomi alanında iyidir ama
İlk yapay zeka mühendisliği bölümünü açtılar Türkiye'de.
ha, yani burada şimdi bu yatırımı yaparken bunu söyleneceğiz. Yani burada e, yapacak bir şey yok. Buradan hemen e, yine Ankara bölge <laughs> Ankara bölgesinden hemen aşağı doğru aşağı mama sallanarak Bilkent'e dönelim. Bilkent'te de e, yani hocaları, araştırma ekipleri çok kaliteli. Ciddi araştırmaları var. Bunların da e, yine e, yapay zeka olsun, arttırılmış gerçeklik olsun, bunların üzerine ciddi mühendislik.
Mühendislik alanında olsun. Çünkü ben ilk araştırmalarımı yaptığım zaman Bilkent'in e, öğretim yani eğitim kadrosu benim çok dikkatimi çekti. Çünkü yaptığı doktoraları, yaptıkları araştırmaları gerçekten de göz doldurucu, çok iyi. Araştırmaları ve yaptıkları etkinliklerde çok başarılı Bilkent.
Evet, bu konuda evet, araştırma, e, bilimsel makale çıkartma seviyesinde çok iyiler.
Evet.
Hocaları da hocadan belli oluyor zaten. Hocası e, dandik e, <laughs> e, makale yayınlanması için oluşturulmuş dergilerde makale yayınlamak değil de makalesinin üst seviye, üst segment bir dergide yayınlanması için mücadele veren hocalar. Bunlar çok farklı şeyler. E, içine girdiğinde anlayacaksınız zaten. Biz de bunlara göre size bunları sunuyoruz. Hemen buradan TOBB'u zaten bir konuştuk. Burada TOBB'la hani çok üstünkörü konuştuk ama Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ni, e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile ilgili söyleyeceğimi orada söyledim. Es geçebilirim artık buradan İstanbul semalarına doğru gelebiliriz yani. Bu tarafa doğru geldiğimizde Özyeğin'le ilgili çok ciddi araştırma yaptın. Sen Özyeğin'le ilgili istiyorsan sen söyle. Ben çok ciddi e, bildiğim kadarıyla yani bilgisayarcılık, programcılığı alanında en iyi onlar. Hani ciddi anlamda en iyi.
Evet, en iyi vakıf üniversitesi.
Hatta e, bu uzaya gönderilen uz- bir e, makinenin mühendisliğini yapmışlardı ve biz ziyaret esnasında bize göstermişlerdi e, gezdiren arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
Çok da önemli bir kıymetli bir şeydi. Tam hatırlayamadım. Sen daha iyi biliyorsun. Sen burayı istiyorsan ilave et Özyeğin'i.
Özyeğin Üniversitesi'ni gezdiğimiz için, merkezlerini, araştırma alanlarını gezdiğimiz için bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Hani tamam, yaptıkları araştırmalarda zaten sitesine girdiğiniz zaman göreceksiniz ama kendileri bilgisayar bilimleri ve elektronik alanında en iyi vakıf üniversitesi olarak gösteriliyor ve MUDEC tarafından da makine mühendisliği akredite edilen bir bölüm.
Araştırmaya çok ciddi bir rakam ayırdıklarını, hatta altı yedi milyon dolar seviyesinde bir
Sadece makine mühendisliğine beş milyar dolar e, araştırma bütçesi.
milyar dolar değildir de milyon.
Milyon dolar pardon.
<laughs> Milyar dolar olsa duramaz.
Milyar problem. Sadece makine mühendisliğine beş milyon dolar e, araştırma bütçesi ayırdılar. Mühendislik alanında çok iyiler. Araştırma merkezlerine girdiğim zaman zaten kampüsünü söylemiyorum bile. Araştırma merkezine girdiğim zaman üst seviye bir kendilerine alan kurmuşlar. Biz oraya gittiğimiz zaman, gezdiğimiz zaman, öğrencileriyle konuştuğumuz zaman en iyi bölümleriniz hangisi? Direkt bize mühendislik bölümü diyorlardı. Bizim mühendisliğimiz çok iyi. Arkadaşlar çok iyi eğitim alıyorlar. Kendilerinin çok iyi merkezleri var. Zaten şu anda da yeni bir bina kurmuşlardı. Dördüncü binaları sanırım.
Evet.
Orası da tamamıyla yanlış olmasın mühendislik alanında araştırmalar var ve derslikleriyle olacaktı. Bununla ilgili söylemem gereken de bir Memnuniyet araştırmasında en iyi, ya öğrencilerin en memnun olduğu üniversitelerden bir tanesi oldular.
Evet.
Hani en yüksek oranı aldılar. Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey ise e, finans mühendisliği merkezi kurmuş olmaları. Türkiye'nin ilk e, finans mühendisliği merkezini kurdular. Bu da gerçekten de çok güzel bir başarı.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bu tabii mühendislik videosuydu ama şöyle bir şey ilave etmek isterim. Özyeğin'in hakkını vermek için. Özyeğin'in her yerini gezdim.
Evet.
Her yeri gezdik, birlikte gezdik.
Evet. Evet.
Ee, çok güzel bir üniversite. Yani gerçekten araştırmasından kuluçka merkezine e, birçok, yani bizim gittiğimizde hala çalışıyorlardı. Çok ciddi çalışma vardı.
Evet.
Dördüncü binayı bitirmişlerdi. Dördüncü binayı yapmışlardı. Burayı mühendislik için ayıracaklardı.
E, iletişim.
Lokasyonu ne kadar ters de olursa olsun oraya bir şehir kurmuşlar.
Tersi.
Gerçekten bunun hakkını vermek lazım. Şehir kurmuş. Ee, öğrencisi çok mutlu. Öğrencisiyle de konuşma şansımız oldu. Burayı çok seviyor. Yaşamak, hani okulunu anlatırken gözündeki ışık, yani bazı şeyleri anlarsınız ya, gözünden bakıp anlarsınız yalan söyleyip söylemediğini. Şimdi başka üniversitelere gittiğinizde gidin, zorla yüz lira için duranlar var. E, günlüğü yüz liraya durup anlatmak için. Bazıları da gerçekten üniversitesini sevdiği için e, buradalar. Ve gerçekten buraya ciddi yatırımlar yapılıyor. Bunu çok çok önceki videolarımızda da size söylemiştik. E, zaten Özyeğin Üniversitesi'nin şöyle sahibinin şöyle bir sözü var. Ben hiçbir firmamın adına Özyeğin'i koymadım.
Evet, soyadımı koymadım. Sadece bu, e, çok istediğim üniversiteye kendi soyadımı verdim.
Evet.
Kolay kolay da kendi soyadımı bir markaya vermem. Üniversite vermem nedeni de oranın gerçekten çok başarılı olmasını istiyorum ve Türkiye'de olsun uluslararası bilinirlik alanında gerçekten de çok başarılı noktaya gelip kendi soy ismimi yaşatacağım gibi bir söylemi olduğunu ben biliyorum.
Evet bu evet çok ciddi anlamda böyle bir söylem var.
Evet, yani bir de şöyle bir şey var. Biz zaten öğrencileriyle konuştuğumuz zaman, bu arada hocalarıyla da konuştuk biz. Gerçekten hocaları da çok başarılıydı.
Evet.
Öğrencileri gerçekten hani farklı bir kafa yapısına sahip. Konuşmasını biliyor yani. Çok zeki ya gerçekten, hani zeki derler ya, gerçekten onu hisse, hissettiriyor.
Doğrudur.
Biz şimdi çok fazla üniversitede yer aldık. Çok fazla <laughs> üniversitede öğrencilerle konuştuk. Sohbetleri ve iletişim var.
Seviye, başka bir seviye, başka bir kafa.
Başka bir seviyediler. O yüzden kesinlikle öneririm. Mesela ben şöyle söyleyeyim, tüm samimiyetimle söyleyeyim. İkinci üniversitemi okumak istesem ben Özyeğin'de okumak isterim.
Diğeri de Koç'ta okumak.
Koç'ta okumak isterim.
Yani öyle seviye bence buradan.
Koç ve Özyeğin'de okumak isterim.
Evet, burada bir yani tercih başka için belki mühendislik çok geniş kapsamlı olduğu için belki hani izleyelim diyenler için bir fikir e, oluşsun.
Evet.
Bu fikir oluşsun. Mühendislik çok geniş kapsamlı olduğu için. Özyeğin'i böyle geçelim.
Evet.
Bence güzel Özyeğin'i doldurduk. Benim de çok beğendiğim bir üniversite. E zaten gittiğimde o makineyi gördüğümde çok etkilenmiştim yaptıkları.
Aynısını yapmışlar. Yani bu uzaya gidilen makinenin aynısını birebirini hiçbir farkı olmadan kendileri yapmışlar.
Evet. Makine mühendisisin, hemen gidin bence deyip Buradan hemen bir tane daha ekleyelim. Bahçeşehir'i. E,
Bahçeşehir'in şöyle bir özelliği var. Bahçeşehir'in pek çok mühendislik bölümü MÜDEK tarafından akredite edildi. Bu akredite edildi derken de standartlarının belirlenmiş olmasından kaynaklı.
hı.
Ve Bahçeşehir Üniversitesi de tabii ki de etkili bir üniversite, e, mühendislik alanında. Diğer bölümlerin çok fazla şimdi bir şey söyleyemeyeceğim ama, e, Bahçeşehir Üniversitesi hem yaptıkları çalışmalarla, e, ön planda. O yüzden Bahçeşehir'de koymak istedik. Onun da nedeni standartlarını belirlemiş olması ve bu konuda da belgesini almış olması, hem de bayağı bölümlerde almışlar.
Yani burada böyle eklemiş olduk Bahçeşehir'de.
Evet.
Ee, başka ekleyeceğimiz bir üniversitede yok. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar mühendislik alanıyla. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza misafir olmayı ve bizim de sizin bilgisayarlarınıza ve telefonlarınıza misafir olmamıza imkan sağlarsanız çok mutlu oluruz. Gelin, girişimcilikle ilgili var, tercihlerle ilgili var. Hayata dair, yani hayatın, yaşamın içinden şeyler bunlar, inkar edilmeyecek şeyler. Biz de burada sizinle birlikte sohbet ediyoruz, konuşuyoruz rejimizle birlikte. Abone olup bizi şevklendirirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi davranın. Umarım her tercihiniz hayatınıza renkler katar, güzellikler getirir ve mutlu bir geleceğe sahip olursunuz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.